C.C. Jung, Carl Gustav Jung. Panik atak. Panik atağa ne iyi geliyor? Önce şeyi düşüneceksin. Panik atak benim başıma gelse ben bir nane yedim. Allah'ın adaleti gereği başıma geldi. Bunu kabul edersin eğer 1-0 öne geçiyorsun abi. 1-0 öne geç. Kabul et. Ne nane yedin? Düşün. Ne nane yedin de başına panik atak geldi. Bunu kabul edeceksin. Ondan sonra ne yapman lazım? İbadetlere başlayacaksın. Tövbe edeceksin. Kul hakkı yediysen kul haklarını ödeyeceksin. Öyle abi. Allah yoluna dönersen, bak ne diyor Carl Gustav Jung, İsviçreli psikiyatrist, psikolog, doktor, ilk psikologlardandır. Abi namaz kılabilirsin ama insan namaz kılması insanı yükseltmiyor ki. Eğer namaz kılıp da gıybet varsa, eğer namaz kılıp da kalp kırmalar varsa, eğer namaz kılıp da mahcup etmeler varsa, eğer namaz kılıp da başkalarının kusurlarını araştırmak varsa, kimde yok ki? İstediği kadar zikir de çek. Dedikodu varsa bitti. Hiçbir yere varamaz. Kim dedikodu yapmıyor ki? Bitti. İşte anca onlardan insan el ayak çektiği zaman yükseliş başlıyor. Kadere rıza gösterebiliyoruz mu? Kendimizi kusurlu görebiliyoruz mu? Başkalarını bizden üstün görebiliyoruz mu? İşte bak onlar çok önemli. O kibir, gurur, haset, kin, nefret, o kalpteki o kötü insanın kalp hastalıkları işte insanın beline bağladığı taşlardır. Onunla manevi aleme çıkamazsın. Onunla manevi denizlerde yüzemezsin. Onun için ibadet de fayda etmez, zikir de fayda etmez. Onları temizlemen gerekiyor. İşte emmare ile levvame arasında sıkışıp kalırsın. Kardeşim bu işler böyle. Evet. Bakın Carl Gustav Jung ne diyor? İnsan diyor anlamsız bir hayata dayanamaz. Bak burada çok bir şeyler çıkarabiliriz değil mi? İnsan anlamsız bir hayata dayanamaz. Onun için insanlar işte panik ataklar yaşıyor, depresyonlar yaşıyor. Anlamsız bir hayatın peşinde koştukları için. Hazreti Allah derken ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler de, ibadet etsinler de yarattım derken biz başka yönlere yöneldiğimiz için o işte anlamsız hayatın peşinde koştuğumuz için o disharmoni denilen psikolojide hayatın akışının dışına kendimizi attığımız için yanlış adımların faturası olarak bize işte hastalıklar, belalar, musibetler, uğursuzluklar, evlerde huzursuzluklar fatura olarak yansıyor kardeşler. Öyle. Bunlar hepsi fatura.
Her adımın, yanlış adımın bir faturası vardır. Ve bizler de bu faturaları ödüyoruz, fark etmiyoruz ama. Normalmiş gibi geliyor. Halbuki hepsi ikazdır. Evet. Bir insan diğerlerinden fazla biliyorsa yalnızlaşır. Eyvallah kardeşim. Buyur kardeşim. Aleykümselam ve rahmetullah. Eyvallah. Hoş geldiniz. İyiyiz Allah'a şükür. Sizlerle beraber olduk mu iyi oluyoruz. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Sizlerle beraber olduk mu işte ne güzel değil mi ya? İmam Rabbani Hazretleri'ni anlatıyoruz. Abdülkadir Ceylani Hazretleri'ni anlatıyoruz. İşte ey Allah'ın kulları, Allah yoluna gelin. Tövbe edin. Doğru yola gelin. Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Allah'ın yoluna dönün. Kurtuluş oradadır. Hazreti Allah ne diyor? Kim beni zikretmekten yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Ahirette de onu kör olarak haşrederim diyor. Ya levameyi geçmek ya kolay değil tabi. Levame geçmek kolay değil. Ah, hallo, ja, hallo. Grüße dich. Du bist religiöser Mensch. Sehr gut. Sehr gut. Dankeschön. Tabi muska var tabi. Muskaları işe yarar. Hatta bir muska söyleyeyim size. Hiç şeye gitmenize gerek yok. Hocaya mocaya gitmeye gerek yok. Ya, Dankeschön. Dankeschön. 35 Besmele-i Şerif, Bismillahirrahmanirrahim Arapça yazın bir yerde, kompüterde işte birisine dezayn yaptırın 35 tane yan yana alt alta. Onu yanınızda taşıyın. Bak cin musallatına karşı evlerinizde bulundurun. Ya. Über Allah und Gott reden, genau. Wir reden über Allah, über Religion, unsere Krankheiten, wie wir durch Gebete das heilen können, darüber reden wir. Ja, <laughs> ja, danke schön, danke schön, danke schön. Ja. Evet, bunu da okumuş olduk. Das Wichtigste, genau. Genau. Was sagt der Carl Gustav Jung? Was hat der Carl Gustav Jung gesagt? Wer sich vom Gott entfernt, fällt in eigene Hölle rein. Ja, fällt in eigene Hölle rein. Değil mi? Carl Gustav Jung'un sözünü söyledik. Allah'tan kopan içindeki cehennemine gömülür. İşte nefsi emmareye gömülüyoruz. Wurzel çakraya gömülüyoruz. O Wurzel çakra ne yapıyor? İnsanı dört döndürüyor ya. O zaman o Wurzel çakraya düştüğün zaman, emmare çakrasına düştüğün zaman abi o. Ya.
Ya güzel yazıldıysa faydalıdır kardeşim inşallah. Ya. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Bakalım vaktimiz, evet bir saate yaklaşmışız kardeşlerim. Şizofreni nedir? Şizofreni uyanık iken rüya görendir. Evet. Sigmund Freud'den deli derler diyor. Neymiş şizofreni? Uyanık iken rüya görürler diyor. Dağıtırlar etrafta değil mi? Kendilerini kaybediyorlar. Rüyada ama vücut hareket halinde. Çok ilginç haller oluyor değil mi bu şizofreni yaşayanlar? Abi ortalığı dağıtıyorlar. Ondan sonra işte polis geliyor, bunları bağlıyorlar, yatağa şeylere bağlıyorlar. Kendine geldiği zaman ya ne oldu, niye beni bağladınız diyor ya. Unutuyor. Bazen de unutuyor. Tabii astral seyahat var tabii. Bizim İslamiyet'te de var kardeşim astral seyahat. Evlilik için mi? Abi evli olanlar aman nasıl kurtulayım diye düşünüyorlar. Evli olmayanlar nasıl evleneyim diye düşünüyorlar. Yani ama evlilik için dua gerekli mi ya? Yani. Ama evlenirken dikkat edin, hayvan makamında olan birisiyle evlenirse teperler size. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hayvan makamında olan birisiyle evlenirsen abi teperler abi. O zaman ahıra düşmüş olursun. Ceylan gibi kadın. Abi bir eşeğe verirler. O eşek onu teper abi ya. Ona göre dikkat edin bak. Evlenirken o evleneceğin kişinin abi hangi makamda dikkat et ya. Hayvan makamında mı? İnsan makamında mı? Melek makamında mı? Abi dikkat edin ya. Parası, o parası var, malı var, mülk var. İyi tamam, Chester koltukları var. <laughs> Abi o tamam abi. Aa, görürsün sonra ama. Sonra görürsün. Evet, bize söylemesi. Evet, Astral Rising için ne lazım? Ha, birisi Astral Rising sordu. Hadi bakalım Astral Rising yapmak için ne lazımmış? Hazır mıyız? Evet, Astral Rising. Manevi alemlere yükselmek için. Kardeşlerim, evet birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, üçüncü kat semada cennet vardır, cehennem vardır. Dördüncü kat sema, beşinci kat sema, altıncı kat sema, yedinci kat sema. Ondan sonra alemi emir. Değil mi? Alemi emir geliyor sonra ilerlerde. Daha başka şeyler var. 12. Göğe gelindiğinde alemi emre geliniyor. Alemi emir artık meleklerin o sınırı oluyor. Dünya ile yok mübarek nerede ya? Keşke Allah nasip etse de gitsek. Alem o alemi emirle dünyanın arasındaki mesafe 50 bin yıllık mesafedir. Melek hızıyla. 50 bin yılda gidiyor melekler o yolu. Ama insan bir saniyede pat oradasın abi. Ama ne yapmamız lazım? Hadi bakalım.
Eyvallah kardeşim, inşallah. Biz de sizi görünce mutlu oluyoruz. Ne güzel. Ya. Genau. Soll mal reden, ne? Evet. Bir saniye, bizim şey dolmuş ya. Ne çabuk geçti vakit. Valla vakit nasıl geçiyor fark etmiyoruz ya. Bir saniye şunu kapatalım. Evet. Evet. Ne yapmak lazımmış bakalım. Astral Rising aşıkları. Ben de o alemlere yükselmek istiyorum. Ta işte 12. göğe yükselmek istiyorum. Değil mi? İşte fena makamı, beka makamı, işte beka billah makamı. Oralara yükselmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım da nasıl ne yapayım da ben oralara yükseleyim? Bakın ne gerekiyormuş. Okuyalım bakalım. Alemlerde uçmak için bir, ameli salih işlemek gerek. Hadi bakalım. Abi 5 vakit namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın, zekatını vereceksin, hacca gideceksin, kelime-i şehadet getireceksin, anne babanla iyi geçineceksin, yalan yok, sözünü tutacaksın, emaneti hıyanet etmeyeceksin, kimsenin kalbini kırmayacaksın, kimsenin kusurunu araştırmayacaksın, gıybet yapmayacaksın, haset, kin, nefret, öfke, şehvet, hırs, bunlar kalpte olmayacak. Ha babam ha, hadi bakalım. Ya. Abi camiden çıkmakla da olmuyor. Camiden çıkmakla da olmuyor, ben size söyleyeyim. Aber wenn du isst, dann betest du, okay. Ah, sehr schön. Sehr schön. İşte ameli salih olacak. Başka ne lazım? Yetti mi peki? Ameli salih, tamam abi ben ameli salih yapacağım, onları yapacağım. Ondan sonra ya zikir halkası yani illa şart değil o. O illa şart değil. Başka ne lazımmış? Bunu Şah-ı Nakşibendi Hazretleri bildiriyor bize. Allah dostudur biliyorsunuz. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri. Bakın başka ne lazım diyor. Kendini kusurlu görmek. Ya o tavus kuşunu kesmek. Hazreti Mevlana ne demişti? İçinizdeki tavus kuşunu kesmedikçe manevi alemlere yükselemezsiniz. Gurur değil mi? Abi ben bilgiliyim ya. Ben işte ben ne kadar şey okudum ya. Sen ne diyorsun kardeşim ya? Ben onu okudum, bunu okudum. Oo. Bak bittin abi ya. Şeytan da okuduydu değil mi? O da meleklerin hocasıydı. Ne oldu abi? Tepe taklak gitti mi? Gitti. Ya. Onun için mütevazı olacaksın, tevazu sahibi olacaksın, alçak gönüllü olacaksın, kanaatkar olacaksın kardeşim. Hırs olmayacak, şehvet olmayacak, bak öfke olmayacak. Kendini küçük göreceksin. Onun için İmam Rabbani Hazretleri ne demişti? İnsan kendini sivrisinekten aşağıda görmedikçe mana yükselemez. İşte astral rise'ini yapmak isteyenler kendini sivrisinekten aşağıda görmesi lazım. Kendimizi bir sivrisinekten aşağıda görebiliyoruz mu? Hadi bakalım. Ya.
Ne, ist alles möglich, warum nicht? Ja. Aman aman birbirinize şey yapmayın ama. Okay. Evet. Evet. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Azgınlığı, kötülüğü, fenalığı da yasaklar tutasınız diye öğüt verir. Evet kardeşlerim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah zikirlerine devam edelim. Haramlardan uzak duralım. İşte o zaman kalbimize nuraniler dolar. O zulmet girişini bloke edersek, dedikodu yapmazsak, kimsenin kusurunu araştırmazsak, mütevazı sahibi olursak, kanaatkar olursak, kadere rıza gösterirsek, burası da çok önemli. Bize başımıza gelen belalar, sıkıntılar kendi suçlarımız kardeşim. Kimsede suç aramayın. Kimsede suç aramayın. Ne olursa olsun, ne yaşadıysanız yaşayın, kendi suçunuz, kendi hatanız hepimiz için geçerlidir. Bunu böyle kabul edersek eğer, işte insan gerçekten diğerlerinde yaptığı zaman o Astral Reise'in seyahati başlıyor kardeşim. Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Sabah inşallah yine Almanya saatinde 10 gibi, Türkiye saatinde 11 gibi bir aksilik çıkmazsa inşallah beraberiz kardeşlerim. Herkese hayırlı akşamlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Allah razı olsun. İnşallah Hazreti Allah sohbetimizi bereketli eylesin, feyizli eylesin, nurlu eylesin. Hastalıklarımıza şifa eylesin kardeşlerim. Dertlerimize deva eylesin kardeşlerim. İnşallah Allah kendi yolunda o yürüme çabasında olanların o yollarını inşallah böyle sonuna kadar açsın kardeşlerim ki bizler de o yolda yürüyelim güzel kardeşlerim. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar herkese. Cümleten selamünaleyküm.